Merhabalar, ben Serkan Eren. Hags marka açılır kapanır piknik masası, kamp masası. Bunun tanıtımını yapacağız inşallah. Sahillere, piknik alanlarına giderken kullanmak için ihtiyaç duyduk, aldık. Hafif olmasına özen gösterdik. Bu şekilde bir çantası var. İnsan omuzuna alıp taşıyabilir. Ağırlığı gayet hafif, kişiyi yormaz. Şöyle açalım. Temmuz ayı 2024 yılı, fiyatı 590 lira. İnternetten aldım. Çantası bu. Ürünü açtığımızda iskeleti ayrı bir şekilde, üzerindeki örtüsü ayrı bir şekilde geliyor. İskeletin ayak kısımları bunlar. Yere mukavemet göstersin, geniş dursun diye tırtıklı. Üstü de çentikli bu şekilde. Kibar bir şekilde açıyoruz. Tamamen açıldığını hissettiğimizde iki kısım var. Bunları geçiriyoruz gergin bir şekilde. Burada dikkat edilecek şey, şuradaki deliği gösterir misin? Burada bunun deliği var. Burada da bunun oturması için şu kısmı gösterir misin? Yuvası var. Buradaki boşluğun buraya geçmesi lazım. Yoksa hem örtüyü oturturken hem de iskeletin kısmında zorluk oluyor. Gösterelim. Evet. Deliğe girdiği için bu kısım tamamen dibine kadar oturdu. Bu önemli. Şimdi diğerini takalım. Diğeri nerede? Diğeri burada. Bu da aynı şekilde. Bunun da yuvası var ve burada çentiği mevcut. Aynı şekilde sonuna kadar geldi. Şimdi örtüyü takıyoruz. Örtü su geçirmez yapıya sahip. Üstü kumaş, sert kumaş, altı su geçirmez yapı. Buralarda yine alüminyum. 3 tane içinde gizli alt kısmında iskeleti var. Çentiklere gelecek şekilde evvela buradan başlayalım. Burada da dikdörtgen bir yapıya sahip, dik bir konumda tutup o şekilde yerine oturtmamız gerekiyor. Yan koyamazsın. Çok fazla bir baskıya, kuvvete ihtiyaç yok. Yani güzel, ne gevşek ne sıkı. Biraz gerdiriyoruz. Şimdi burada bu çentiğin önemi diğerinde göstereyim. Şurada ortaya çıkıyor. Biz eğer bu çentiği tamamen yuvasını oturtmasaydık bu havada kalıyordu. Ve bu tam oturmuyor. O nedenle buradaki yuvaya oturması önemli. Hafif gerdiriyorum ve yerine oturdu. Masa bu. 25 kiloya kadar taşıdığı söyleniyor. Biz beğendik, memnun kaldık. Şimdi birkaç ürün koyacağım üstüne ve görmüş olalım.
Burada birkaç tane kitap var. Köşesine koyuyorum. Köşelere koyduğumda o dengeyi kurabiliyor. Ortaya koyduğumda çökmüyor. Bu kitaplar köşede dursun. Şöyle bir su şişesi, 1 litrelik bu. Bunu da koydum. Boşluk kısma koyuyorum. Tabii iskeletin altında olduğu için biraz esniyor. Zemini dar olan, altı dar olan şeyler çok durmayabilir ama yan koyduğumda zaten hiçbir problem yok. Bunu koydum. Şöyle 1 litreden fazla bir kavanozumuz var. Onu da koyalım. Bunun zemini biraz daha geniş olduğu için durmakta sorun yaşamıyor. Bu boşluklara denk getirdiğinizde dik konumda da duruyor. Bu dik dursun. Yine 1 litrelik bir su şişesi var. Bunu da koyduk. Bu köşeye koyabilirim. Cam şişe. Bu da 1,5-2 litrelik bir sürahi. Bunu da koyduk. Şu ana kadar güzel duruyor. Mukavemeti de mevcut. Memnun kaldık. İnşallah uzun ömürlü kullanırız. Şu yazıyı gösterir misin? Bu yazıyı biraz yamuk basmışlar. Ama bu fiyata ben ona takılmıyorum. Rengi güzel. Birkaç farklı renk seçeneği var. İnşallah güzel günlerde kullanırız. Almak isteyenlere tavsiye ederiz. Teşekkürler.